Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Vacip kurban ibadeti gücü yeten her Müslüman için vaciptir. Kıymetli izleyenler, İnanan Genç ailesi olarak Afrika'nın Çad ülkesinde sizlerin göndermiş olduğu vekaletlerle kurban hisselerimizi buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtıyoruz. Şu anda da kurban pazarındayız. Kurbandan yaklaşık on beş yirmi gün önce kurbanlarımızı seçiyoruz. İslami usullere göre değerlendiriyor, sağlıklı olmalarına dikkat ediyor ve kurban kesim yerlerimizi organize ediyoruz. Sonrasında da bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günü sizlerin bizleri vekil tayin etmesiyle seçmiş olduğumuz kurbanları keserek videolarını siz değerli hisse sahiplerine ulaştırıyoruz ve bu şekilde kurban organizasyonunu ifa ediyoruz. Sizler de kurbandan önce bizleri vekil tayin ederek hisselerinizi yazdırabilirsiniz. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Afrika Çad'dan binlerce selam olsun.
Ekranları başında bizleri izleyen siz kıymetli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Bugün yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, tabii her hafta takip edenleriniz bilir. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun faaliyetlerinden genel olarak bahsetmeye çalışıyoruz. Ve bu haftaki konumuz da yaklaşan Kurban Bayramı ile alakalı olacak. Tabii Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban ibadeti Müslümanlar için büyük bir önem arz ediyor. Ve bu noktada da tabii bu vacip olan ibadeti yerine getirmek için e, tüm Müslümanlar olarak, özellikle gücü yeten Müslümanlar olarak dikkat etmeye ve seferber olmaya çalışıyoruz. Ve bu noktada da İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun faaliyetlerinden de bahsedeceğiz. Kurbanda neler yapıyoruz diye kimle konuşacağız? Yanımızda çok kıymetli İnanan Genç'in yurt dışı saha sorumlusu kıymetli Süleyman Uslu hocamız bizlerle. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Layık olduğumuzdan daha iyiyiz inşallah.
Allah iyilikler versin diyelim.
Amin cümlemize inşallah.
Kıymetli hocam, yine gidiyorsunuz. Yaklaşık bir hafta içerisinde e, kafilemizle birlikte yola çıkıyorsunuz ve bu seferde öncülük edeceksiniz. Yine faaliyetlerimiz olacak. Yine birçok konuda e, oraya yardım taşıyacağız. E, bu konularla alakalı genel olarak bilgiler alalım sizden inşallah.
Evet kıymetli hocam, Allah nasip ederse önümüzdeki hafta e, sizlerle, kıymetli izleyenlerimizle beraber olmayacağız. Sizler beraber olacaksınız. E, ümit ediyorum ki e, yine oradan canlı yayınlarla beraber katılacağız. Sizleri e, kıymetli izleyenlerimizi, e, sevenlerimizi yalnız bırakmayacağız inşallah. E, hamdolsun e, yolculuğumuzu e, hazırlanırken insan bir yerden memleketine bile gitse, köyüne bile gitse giderken bir şeyler götürmek ister. Kime? Sevdiklerine, sevenlerine, bekleyenlerine. Ee, biz de bu konuda e, orada sevdiklerimiz diyoruz. Seviyoruz Allah için. Çünkü birbirinizi Resulullah Efendimiz sevmedikçe kamil manada iman etmiş olmazsınız buyuruyor. Müslümanlar birbirini sevmek zorunda. Biz de sevdiğimiz kardeşlerimiz, aynı zamanda seven, e, yolumuzu bekleyen kardeşlerimize gittiğimizde inşallah çeşitli kıymetli hediyeler götüreceğiz. Ee, çok kıymetli. Pahada olmasa da maneviyatta, pahada da kıymetli aslında. Maneviyatta çok kıymetli ve e, o insanların özlemle beklediği, birileri gelse de bir Müslüman, dünyanın bir ucundaki Müslüman gelse de bize su kuyuları açsa, bizim e, işimizi kolaylaştırsa e, diye beklediği efendime söyleyeyim hizmetleri götüreceğiz inşallah. En başlıca e, bizim e, her zaman olduğu gibi, her gidişimizde olduğu gibi en başlıca oradaki kardeşlerimize e, su kuyuları inşallah. E, açılışlar yapacağız Allah nasip ederse inşallah. E, bunun yanında e, malum e, bayram geliyor. E, Kurban bayramı, e, kurban alışverişlerimiz olacak. Kurban öncesi e, alış hayvanlarımızı e, temin edeceğiz. İşte bayramda rahatça keselim diye. E, tabii ki e, Afrika dendiği zaman insanın aklına e, susuzluk, kuraklık, açlık, yoksulluk, sefalet geliyor. Özellikle özellikle Afrika'da, Çad'da e, dünyanın e, geri kalmışlıkta ilk üç ülkesine giren Çad'a gidiyoruz. Yoksulluk, sefalet, kıtlık, efendime söyleyeyim, e, kuraklık, e, bunun yanında e, gıda e, ve su eksikliği derken gıda ihtiyaçlarını karşılama birçok konuda özellikle medrese, Kur'an talebelerine, Kur'an kursu talebelerine gıda ihtiyaçlarını karşılama hususunda inşallah kıymetli kardeşlerimizin o e, gıdalarını götüreceğiz. Malum e, bayram geliyor. E, bayramda insan sevindirilmez mi? Çocuklar özellikle sevindirilmez mi? E, Darul Felah diye diyor Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. E, cennette bir e, ümmetin yetimlerini sevindirene diyor, e, cennette bir köşk ikram edilecek. İsmi Darul Felah. Yani e, bir yetim sevindireceğiz. E, köşk sahibi olacağız inşallah. Biz İnşallah. Niye biz biz de olacağız? Çünkü hayra vesile olan hayrı yapan gibidir diyor Resulullah Efendimiz. E, tabii ki hayır sahibi olacak. Onun yanında biz de olacağız inşallah. E, ümmetin yetimlerini e, özellikle bayramlık hususunda kıymetli hocam sevindireceğiz. E, gıda e, dedik, e, efendime söyleyeyim su kuyusu, yetimleri sevindirme. E, akabinde e, tabii e, Kur'an-ı Kerim ihtiyaçları var kardeşlerimizin. E, çünkü onlar e, tahta, levh dediğimiz tahtalar üzerinde yazıyorlar. Onlar üzerinde okuyup, efendime söyleyeyim, ezberleyip, silip, tekrar yazıp. Yani bir hafız belki de e, yavrumuz orada hafız oluncaya kadar e, altı bin küsür tane ayet-i kerimeyi e, belki de ikişer üçer defa yazıp, e, efendime söyleyeyim ezberleyip, silip, tekrar yazıp, bu şekilde yazıp e, ve e, hafızlığını yapmaya çalışıyor. Bunların bu eğitimini kolaylaştırmak amaçlı Kur'an-ı Kerim e, hediyelerimiz olacak kıymetli hocam inşallah. E, malum dedik ya, kurban.
Evet.
Kurban, e, Rabbin için kurban kes diyor değil mi ayet-i kerimede Mevla Teala.
Evet.
E, Rabbimiz için e, orada kurban, özellikle vacip kurbanları ve e, adak, akika, şükür, hayır e, kurbanlarının e, kesimini yapacağız inşallah hocam.
İnşallah. Hatta hepimizin bildiği bir ayet-i kerime, yani fesalli li rabbike venhar inna ateyna diye hepimizin bildiği surede geçiyor.
Kevser suresi
Rabbin için namaz kıl ve kurban kes diye. Bizler de Müslümanlar olarak gücümüz yet yettiğince inşallah kurbanlarımızı kesmeye gayret edeceğiz. Bu senede inşallah Afrika'da Çad ülkesinde yurt dışındaki çalışmalarımız devam edecek.
inşallah.
Kıymetli hocamızın anlatmış olduğu gibi Afrika Çad'daki yoksulluğun gerçekten çok büyük noktalara ulaştığı bizlere her geçen gün geliyor. Ekranda da şu anda izliyoruz zaten. İsterseniz görüntülerimizi bir izleyelim. Sonrasında tabii konuşmamıza tekrardan devam edelim kıymetli izleyenler.
Getirebilmek.
Evet kıymetli İnanan Genç ailesi, her sene olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da sizlerin bizlere vekaletiyle bu Afrika'nın Çad ülkesinde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize dağıtmak üzere kurbanlarımızı keseceğiz. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Vacip kurban ibadeti gücü yeten her Müslüman için vaciptir. Kıymetli izleyenler, İnanan Genç ailesi olarak Afrika'nın Çad ülkesinde sizlerin göndermiş olduğu vekaletlerle kurban hisselerimizi buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtıyoruz. Şu anda da kurban pazarındayız. Kurbandan yaklaşık on beş yirmi gün önce kurbanlarımızı seçiyoruz. İslami usullere göre değerlendiriyor, sağlıklı olmalarına dikkat ediyor.
Ve kurban kesim yerlerimizi organize ediyoruz. Sonrasında da bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günü sizlerin bizleri vekil tayin etmesiyle seçmiş olduğumuz kurbanları keserek videolarını siz değerli hisse sahiplerine ulaştırıyoruz ve bu şekilde kurban organizasyonunu ifa ediyoruz. Sizler de kurbandan önce bizleri vekil tayin ederek hisselerinizi yazdırabilirsiniz. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Afrika Çat'tan binlerce selam olsun.
Evet, görüntülerimizi izledik. Kıymetli izleyenler, tabii ekranları başında yeni geçmiş olan kardeşlerimiz için de tekrar hatırlatmalarımızı yapalım. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun inşallah Kurban Bayramı seferinde yapmış olacağı faaliyetlerden biraz bahsetmeye çalışıyoruz. Ve bu noktada da yaklaşan kurban ibadetiyle alakalı da tabii bilgilendirmeler yapıyoruz. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu Afrika'nın Çad ülkesinde oradaki mazlum kardeşlerimizin yardımına, imdadına koşmak için oralarda olacak ve kurban ibadetinizi de vermiş olduğunuz vekaletlerle orada yerine getirecek. Hatta bizzat Süleyman hocamız e, kurbanları kesen kişi oluyor genelde. Kıymetli hocam, bu sene de öyle olur mu?
İnşallah hocam. Yani niyetimiz o. Üç gün boyunca hamdolsun kurbanlarımızı kendi ellerimizle tabiri caizse seçiyor, kendi ellerimizle de kesiyoruz inşallah.
İnşallah.
Hatta dağıtımlarında da yine sahada bizler varız.
İzleyenlerimize de o hani o prosedür derler ya, o yolu bir göstermek adına ilk başta gittiğinizde neler yapıyorsunuz? Herhalde ekiplerimiz öncesinde de oradalar kurban seçimi için.
Şu an ekip, bir ekibimiz var. Ekibin başına tekrar biz de gittiğimizde e, e, bir kurbanda olması gereken, olmaması gereken, olması gerekenler özellikle e, va, e, bir kurban işte e, Mevla Teala'nın İslami usullere göre e, kesilecek kurbanda işte uzuvlarının e, eksik olmaması, işte e, efendime söyleyeyim yaşını doldurmuş olması gereken şeyler, bu tür şeylerin araştırması e, yapılıyor. Yaş, özellikle yaştan başlamak şartıyla e, ve e, olmaması gereken yine uzuvlarının eksik olmamasına dikkat ediliyor. E, ve bunların özellikle e, malum Afrika'dayız. Gördüğünüz yer e, çöl kumları ve bu kumlar üzerinde insanlar gibi hayvanlar da yaşam mücadelesi veriyor. Bu hayvanların da efendime söyleyeyim e, e, biraz daha elimizden geldiği kadar semiz olanını seçmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla görüyorsunuz ekranlarda da gözüküyor.
Evet.
Birçok yeşillik, yeşil alan yiyecekleri burada Türkiye'deki gibi meralar veyahut da özellikle mandıralar, hayvan besi çiftlikleri öyle bir alan yok. Doğada insanlar efendime söyleyeyim kendi gördüğümüz için söyleyelim, ağaçlardan efendime söyleyeyim yaprak silkeleyecek, efendime söyleyeyim o yaprakları yiyecek bu hayvanlar, ayakta kalacak.
E, dolayısıyla e, hayvanların da elimizden geldiği kadar semiz olanlarını seçmeye çalışıyoruz. Ama semizlik konusunda yani Türkiye ile karıştırmamak lazım kıymetli hocam.
Ya belki oranın en semizi buranın en zayıfı seviyesinde oluyor yani.
Yani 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 öyle de diyebiliriz. Evet. Ee, yani bir karşılaştırmak bile e, sıkıntı olur. Malum e, görünen her yer e, çöl, kum. E, dolayısıyla e, yağmur zamanı olduğunda biraz işte e, hayvanlar semiz oluyor ve o dönemde de otlar oluyor. E, bir kısım kardeşimiz orada işte o otları biçip bir kenara saman yapıp da bir kere kenarda saklayabilirse besliyor hayvanını.
Evet.
Yoksa biz bunu şuna da şahidiz yani hayvanlar birçok yerde e, açlıktan ve susuzluktan öldüklerini de gördük yani.
Ya.
Susuzluktan da ölebiliyor, açlıktan da ölebiliyorlar. Dolayısıyla e, elimizden geldiği kadar gittiğimizde yapacağımız ilk iş İslam usullere göre hayvanlarımızı seçip e, o akabinde de İslam usullere göre bayramda da e, kesimini yapacağız inşallah.
İnşallah. Kıymetli izleyenler, yani bunları söylememizin sebebi buradaki coğrafi şartlar biraz. Çünkü sizler e, görüntüleri izlediğiniz zaman böyle kurban pazarı gibi yerlerdeki çekimleri gördüğünüz zaman e tabii diyorsunuz ki yani buradaki hayvanlar niye bu kadar zayıf? Biraz da bunu ifade etmek için bunları konuşmak istedik. Çünkü böyle mesajlar da alıyoruz. Fakat şartlar böyle. Hatta kıymetli hocam siz daha iyi bilirsiniz. Oradaki hayvanlar da aslında Türkiye'deki hayvanlardan farklı. Kimisinin hörgücü var, kimisinin boynuzları çok büyük gibi. Hani farklı hayvanlar gibi coğrafyamıza göre.
Zaten kesinlikle e, o büyük boynuzlu hayvanların özelliği var. E, biraz daha e, sıcağa dayanıklıymış bu hayvanlar. Bu, bir hayvanın boynuzu ne kadar büyükse e, sıcağa o kadar dayanıklılığı varmış.
Ha. Ya.
E, dolayısıyla aynen.
Rabbimizin hikmeti yani gerçekten.
Dolayısıyla oradaki bu örneğin şu ekranda gözüküyor. Gördüğünüz e, veya burası. Yani e, yağmur yok, e, kurak efendime söyleyeyim çöl. E, bu hayvanlar e, çöle gittiğinde yayılıma gidiyorlar. Neye gidebilir ki? Nereye gidebilir ki? Ne bulabilir ki?
Ya.
İşte ne bulursa e, dediğim gibi e, bazı ağaçların büyük uzun sırıklarla yapraklarını silkeliyorlar. O hayvanları yedirmeye çalışıyorlar.
Rabbim yardımcıları olsun. Biraz da şunu aslında konuşmak lazım. Hayvanlar bu de, bu şekildeyse insanlar ne durumda diye konuşmak lazım esasında. Çünkü Afrika'da e, bu kurban ibadetini yerine getirmemizin de esas bir sebebi var.
Ya işte hep birbirin
Oradaki insanlar ve özellikle Müslüman kardeşlerimiz bu durumda e, bu kurban ibadetinden ve bu bayramdan istifade edecek kişiler. Peki oradaki insanların durumu nedir hocam? Biraz bundan bahsedelim.
yani durumundan kasıt maddi durumunu soruyorsanız maddesel hayat durumu, geçim durumu e,
Yani hayat durumu, geçim durumu nasıl yapıyorlar? Yani bu insan, bu hayvanlar bile ot yiyerek geçindiği halde e, bu şekilde e, çok zayıf kalmış oldukları halde bu insanlar belki et de bulamıyor, hiçbir şey bulamıyor. Yani bu insanlar nasıl geçiniyorlar aslında?
ya hocam e, Bazı şeyleri anlatmak gerçekten zor oluyor ama e, biz e, yirmi dört saatte bir öğün yemek yiyen kardeşlerimizin yanına gidiyoruz kıymetli hocam. Bazen kendi halimizden, gerçek söylüyorum, bu, bu gerçektir, kendi halimizden e, utanıyoruz yani. Çünkü e, oradaki insanlar, özür dilerim, e, kaburgalarının e, etleri kaburgalarının içerisine geçmiş, et yok, kemik e, ve e, zayıf efendime söyleyeyim. Bizler e, kilolu oluyoruz. O insanlardan e, gerçekten bazen utanıyoruz yani. Çünkü e, Allah'a bizler ne kadar şükretsek azdır. Nimet içerisindeyiz. Ama bir o kadar da toplum olarak nankörlük içerisindeyiz. Allah muhafaza eylesin.
Evet.
Ama o insanlar e, birilerinin getireceği bir şeylere bakıyorlar. Gerçekten birileri bir şeyler getirir de e, bir şeyler verirlerse ikinci bir çeşit yemekleri olacak. Veyahut da ikinci çeşit yemeklerden ziyade bir değişik bir şey yemiş olacaklar. Yani biz daha önce görmüştük. Vatandaşın eline e, bir parça şey geçmiş, pirinç geçmiş, saklıyor, yemiyor. Niye saklıyorsun bunu? E, kurban gelecek de o kurbanda efendime söyleyeyim e, o kurban etiyle beraber o pirinci pilav yapacak, yemek yiyecek. Yani o şekilde saklayan insanlar var. O şekilde efendime söyleyeyim e, hayatını idame ettirmeye çalışan insanlarımız var. Evet. Zaten kıyafetleri ekranlarda da gözüküyor ellerinden geldiği kadar. Hatta e, biz toplum olarak elhamdülillah yardımı seven insanlarız. E, elimizden geldiği kadar yavrularımızı, oradaki yetim fakir yavrularımızı giydirmeye çalışıyoruz. İşte kıyafetleri de, hatta ailelere e, efendime söyleyeyim çarşaf, çarşaf-ı şerif hediyelerimiz oluyor. E, hasır, e, onlar halı, e, hasır hediyelerimiz oluyor ki evlerini, ailelerini, çocuklarını kumun üzerinden, hasırın üzerine alsınlar.
Evet.
Oysa hasır dediğimiz şey e, burada üç santimlik e, yün halı değil yani. O da plastik yani ama e, topraktansa onun üzerine oturmayı yeğliyor kardeşlerimiz.
Evet, kurban etlerimiz bu kardeşlerimize gidiyor aslında. Bu konuda da esasında şu soruları sorayım. Yani bu kurban dağıtımlarını nasıl yapıyorsunuz?
Evet kıymetli hocam, ekranda da gözüküyor zaten. Ee, çok gerçekten e, bazı şeyler dedi ki anlatılmıyor. E, bazen izdiham oluyor, izdiham oluyor. E, buna siz de şahit olduğunuz bir dönem.
Evet.
E, izdiham oluyor e, ve siz artık o götürdüğünüz kurban etlerinin arasından çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Arabayla insanların arasında sıkışıp kalıyorsunuz.
Ya.
Çünkü bir parça et alabilmek için o kardeşlerimiz e, gerçekten çok büyük izdihamlar oluşuyor. Ve çıkıyorsunuz, tamamen oldu, olduğu gibi teslim edip çıkıyorsunuz. Ve onlar alabildiği kadar alabiliyorlar. E, kapşana kapşana. E, yokluk çünkü yok yani, çok görmüyorum. Gerçekten çok göremiyorsun. Çünkü yok insanlarda. E, belki de senede bir sefer eline geçecek.
Bana düşer mi düşmez mi korkusuyla beraber e, oradaki bir parça eti gördüğünüz gibi o poşetler içerisinde e, biz dolduruyoruz. İşte şunu yapabiliyoruz, sınırlı sayıda insan alıyoruz. E, onlara dağıtım yapıyoruz. E, bu izdiham olmasın diye veya herkes gelebilen herkes alsın diye e, poşetliyoruz daha öncesinden. E, sınırlı sayıda insanımızı alıyoruz. Onları dağıtıyoruz, çıkartıyoruz. Bir başka kapıdan bir miktar daha alıyoruz.
Sonrasında.
Bu şekilde e, gönlümüz istiyor ki o bölgedeki e, kardeşlerimizin tamamına e, ulaştıralım.
Evet.
E, onlar da hepsi efendime söyleyeyim e, et ihtiyacını bayramdan bayrama da olsa görsünler inşallah.
İnşallah. Ya görüntülerimizde genelde gözüküyor fakat soran izleyicilerimiz var. E, hisse bedeli ne kadar diye soruyorlar kıymetli hocam.
Evet e, kıymetli hocam, e, malum kır, e, ülkemizde bazı krizler var ama biz bu krizlere ayak diredik diyelim. Şöyle e, şu anda iki bin lira e, efendime söyleyeyim büyükbaş hayvanın e, efendime söyleyeyim e, hisse bedeli. Küçükbaş hayvan da efendime söyleyeyim hocam e, iki bin beş yüz lira e, küçükbaş hayvana tek başına bir kardeşimiz derse ki ben e, küçükbaş alayım, e, o da iki bin beş yüz lira hocam.
İnşallah. Kıymetli izleyenler, tabii bizler konuşurken sizler de ekranda görüntüleri izliyorsunuz ve e, bizlere ekranda yazan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaraları aracılığıyla da ulaşabilirsiniz ve bağışlarınızı da göndermek için e, arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz ve bu noktada detaylı bilgiler alabildiğiniz gibi sorularınızı da bizlere iletebilirsiniz. Aynı şekilde e, internet sitemiz olan w w w nokta inanan genç nokta com adresinden e, internet sitemize girebilir. Buradaki bütün konuşulan faaliyetlere göz atabilirsiniz ve sosyal medyadan da İnanan Genç veya İnanan Genç Yardım sayfaları aracılığıyla da e, bizleri takip edebilir, çalışmalardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Ve e, bu kurban ibadetiyle alakalı tabii konuşmaya devam edelim. Tabii görüntülerimiz de var. Onları da sizlerle paylaşalım. E, eğer hazırlanırsa. E, sonrasında da konuşmaya devam edeceğiz. Hazır herhalde. Hazırsa verebiliriz o zaman.
İle e, kurbanlar kesildiği zaman içerisinde, bir gün, birinci gün içerisinde ise kesildiği andan hemen mesajlar gider. Kurbanınız kesildi, şükür e, namazı kılmak istiyorsanız buyurun. O şekilde bir mesaj gider.
Evet.
E, akabinde e, kurbanlar zaten e, hemen Türkiye'ye e, ulaştırılır.
Videoları.
Resimler, videolar, kesim videoları. E, dolayısıyla e, o videolarda prodüksiyonlanıp, yani en geç ikinci günü, e, tabii bu birinci gün kesilen, ikinci gün kesilen, üçüncü gün kesilen için söylüyorum. Birinci gün kesilenler ikinci günü videolar, hatta birinci günü akşamı E, videoları e, kıymetli kardeşlerimizin elinde oluyor.
Evet.
E, ikinci günü kesilenler, gündüz kesilenler akşamında yine e, kıymetli kardeşlerimizin, yani gün gün kesildime gününe göre e, Allah'a şükürler olsun birinci günün gün içerisinde kesilen hayvanların akşam kesim videoları.
Evet.
E, ikinci günü de bu şekilde kademe kademe insanlarımıza bunların videosunu, kesim videosunu, e, mesajını iletiyoruz inşallah.
Bu da e, birazcık hani oradaki şartlarla alakalı bir durum. İnternet gibi şey gibi ama mesaj hemen gidebiliyor ama video gibi şeyler biraz daha e, uğraştırıcı şeyler.
Video tabii ki e, biraz daha ağır e, gönderme şekli internetin sıkıntılı olduğundan ama e, tabii ki bizler de bu konuda fedakarlık, biraz da akıllı çalıştırma meselesi.
Evet.
E, çekimleri malum telefonla yaptığımız için iki tane üç tane telefon e, kullanıyoruz çekim yaparken veya kesim çekimi yaparken e, anında işte biriyle çekim yaparken ilk çektiğimiz telefonda onları gönderebiliyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
İşte onun için e, bu şekilde çalışmayla beraber e, birinci günün örneğin e, akşama videolar hazır olmuş olabiliyor inşallah.
Video geliyor yani. Bu garantidir Allah'ın izniyle.
Kesin, bu Allah'ın izniyle garanti inşallah. Kesim videoları, kesim videoları e, isimleri kıymetli hissedar kardeşlerimizin isimlerini zikredilerek kesim videoları akşama ellerinde inşallah.
Zaten evet. İnşallah.
İnşallah.
Bu noktada da e, yani bilgilendirmiş olalım kıymetli izleyenler. E, sizler de eğer kurban hisselerinizi yazdırmak isterseniz kıymetli Süleyman Hocam bizzat kesiyor bu seneye kadar öyle oldu. Allah güç ve kuvvet versin inşallah yine e, devam ederiz.
Amin inşallah.
E, Ve ekranda yazan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaraları aracılığıyla da sizler de hisselerinizi gönderebilir, bağış yapabilirsiniz. Kıymetli hocamız bahsetti. Bir hisse bedeli iki bin T L kıymetli izleyenler. Küçükbaş bedeli de e, iki bin beş yüz T L değil mi?
iki bin beş yüz T L evet hocam.
Doğru hocam. Ve şöyle bir soru daha var kıymetli hocam. Bağış yaptığımızda vekalet vermiş sayılıyor muyuz? Ayrıyeten vekalet vermemiz gerekiyor mu?
Şimdi e, normalde Hanefi mezhebi için konuşayım ben. Bizler Hanefi mezhebine tabiiz. E, bir kardeşimiz dese ki e, ben e, şu kurban paramı sana veriyorum, kurbanımı e, gittiğin yerde kes dese o, o, o sözüyle beraber e, vekaletini vermiş olur.
Evet.
E, ama bazı kardeşlerimiz istiyorlar, diyor ki işte e, kurbanı kesmeye, kestirmeye ve biz bunu da soruyoruz, hiç problem değil. Onun gönlü, kardeşimizin, abimizin, amcamızın gönlü müsterih olsun.
Evet.
O öyle öğrenmiş, öyle görmüş, öyle olsun, problem değil. Ama dese ki şu parayı Süleyman Hoca, şu parayı sana veriyorum ben. E, efendime söyleyeyim, e, gittiğin yerde benim kurbanımı kes. E, tamam ben de aldım. Bitti olay. Normalde şey budur Hanefi mezhebine göre. Ama dediğim, dediğim gibi kardeşimizde yine biz birçok kardeşimizi e, içi mutmain olsun, kalbi mutmain olsun diye arıyoruz. E, vekaletlerinde isteyerek alabiliyoruz yani.
İnşallah. Kıymetli izleyenler, bu konuda da bilgi vermiş olalım. Yani sizler bağışınızı gönderdiğiniz zaman zaten bunu o kurban niyetiyle gönderiyorsunuz ve bu da aslında vekalet verilmiş olarak sayılıyor Hanefi mezhebine göre. Fakat sizlerden kalbi mutmain olmayan ve bu konuda daha da güven, güvenmek isteyen e, izleyicilerimiz için de tabii ki de çağrı merkezdeki, çağrı merkezimizdeki numaralarınızı arayarak vekaletlerinizi de iletebilirsiniz. Biz burada bir bilgilendirme yapmış olduk ve tekrar hatırlatmamızı yaparak programımızı da kapatmış olalım. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaraları aracılığıyla arkadaşlarımıza ulaşabilir, bağışlarınızı gönderebilir, detaylı soruları da bilgileri de alabilirsiniz. Yayınımızdan sonra da e, tabii bu çağrılar devam edecek. İnternet sitelerimizde yazıyor. Kıymetli hocam, teşekkür ederiz.
Hocam son bir defa da kıymetli izleyicilerimizle e, lütfen kıymetli kardeşlerimiz bu konuda acele edelim. Çünkü önümüzdeki hafta biz sahada olacağız e, ve e, sizin talebiniz doğrultusunda hayvanlarımızı alacağız. E, dolayısıyla bir, bir an önce sizler siz, bizlere bil, durumu bildirirseniz biz de ona göre hayvanlarımızı alıp sizlere daha güzel hizmetler sunabilmeye çalışacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ölmez sağ kalırsak haftaya salı günü tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim.
Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Vacip kurban ibadeti gücü yeten her Müslüman için vaciptir. Kıymetli izleyenler, İnanan Genç ailesi olarak Afrika'nın Çad ülkesinde sizlerin göndermiş olduğu vekaletlerle kurban hisselerimizi buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtıyoruz. Şu anda da kurban pazarındayız. Kurbandan yaklaşık on beş yirmi gün önce kurbanlarımızı seçiyoruz. İslami usullere göre değerlendiriyor, sağlıklı olmalarına dikkat ediyor ve kurban kesim yerlerimizi organize ediyoruz. Sonrasında da bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günü sizlerin bizleri vekil tayin etmesiyle seçmiş olduğumuz kurbanları keserek videolarını siz değerli hisse sahiplerine ulaştırıyoruz ve bu şekilde kurban organizasyonunu ifa ediyoruz. Sizler de kurbandan önce bizleri vekil tayin ederek hisselerinizi yazdırabilirsiniz. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Afrika Çat'tan binlerce selam olsun.